Bu on üçüncü Fetih Kupamız iki bin on üç yılından beri devam ediyoruz. Okçular Vakfı aslında bildiğiniz gibi beş yüz yetmiş iki yıllık, bugün itibariyle beş yüz yetmiş iki yıllık bu e, okçuluk e, sporunun dünya merkezi olan noktada kuruldu on üç yıl önce. O mirası ihya etmek için, yeniden canlandırmak için kuruldu. Burası aynı zamanda benim çocukluğumun da geçtiği mahalle olduğu için benim için kıymetli. Burası Ok Meydanı ve Ok Meydanı ismini taşımasının sebebi Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettikten sonra burayı tamamen okçuların yetişmesine, okçuluk sporuna vakfetmesinden kaynaklanıyor. Bugün de o geleneği sürdürüyoruz. beş yüz yetmiş iki yıldır dünyanın en iyi okçuları burada yetişmeye devam ediyor. Bu Fetih Kupası yirmi dokuz Mayıs'larda yapıyoruz. Bu e, mekanın da e, tarihini yad etmek için yapıyoruz. E, ve e, burada hem geleneksel yayda, hem olimpik yayda, hem de makaralı yayda dünyanın birlikte yapılan en büyük müsabakası, Dünya Okçuluk Federasyonu takviminde olan, dünyanın en iyi sporcularının geldiği, az önce söylediğiniz gibi Mete Gazoz da bugün burada gümüş madalya aldı. Öznur Cüre girdi, bugün burada bronz madalya aldı. Bu isimler sadece bizim önemli sporcularımız değil, dünyanın önemli sporcuları nitekim. İkisinin ismiyle de burada eski büyük okçularda olduğu gibi menzil taşları dikildi. Burada tarihin en önemli okçularının adını taşıyan, ne zaman rekor kırdığının tarihini gösteren menzil taşları var. E, e, Tokyo Olimpiyatlarında altın madalya aldıktan sonra Mete Gazoz için bu geleneği yeniden ihya etmiştik. Şimdi de Paralimpik'te altın madalya aldığı için, Öznur Cüre girdiği için yine bu hafta burada iki bin yirmi dört olimpiyatlarında aldığı altın madalyadan dolayı bir e, menzil taşı dikmiş olduk. Bu menzil taşı aynı zamanda bir kadın okçu için dikilen ilk menzil taşı olma özelliğini de taşıyor. Dolayısıyla o mirasın burada böylesine canlı yaşadığını görmek, dünyanın dört bir tarafından sporcuların gelip burada kıyasıya yarıştıklarına şahit olmak ve gerçekten dünya okçuları, dünyanın iyi okçuları bu burasının ne kadar okçuluk tarihi için önemli oldukları, olduğunu bildikleri için burada yarışmak, burada kazanmak istiyorlar. Ödül miktarlarımız da cezbedici düzeyde ve gerçekten işte bu sene yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz civarı okçu burada müsabakaya katıldı. Katılamayanlar ayrıca üzülüyorlar. Herkes burada yarışmak istiyor. Ümit ediyorum ki nice yıllar, nice olimpik şampiyonluklar, nice önemli sporcuların burada yarıştığına şahitlik edelim. Biz Okçular Vakfı olarak veya Türk Geleneksel Okçuluğu olarak sporun mirasımızda olduğu gibi sadece müsabaka kazanmaktan ibaret olmadığını, aynı zamanda bir bireysel gelişimin parçası olduğunu düşünüyoruz, buna inanıyoruz. Buradan yetişen sporcularımızın da müsabakalarda iyi dereceler almanın ötesinde bireysel gelişim olarak, iyi insan olma olarak da özellikli olmalarını çok arzu ediyoruz. Bu mesajı da buraya gelen bütün okçulara aktarabilmeyi ümit ediyoruz. Sizlerin aracılığıyla da bunu anlatmaktan tabii ki özellikle keyif duyuyorum. Ümit ediyorum önümüzdeki olimpiyatlarda da ülkemiz nice madalyalar kazanır. Aynı zamanda burada E, bu hafta Dünya Geleneksel Okçuluk Birliği'nin kurulmasının da imzası atıldı. on beş ülkenin başlangıç e, niyet beyanlarıyla. Dolayısıyla e, Dünya Geleneksel Okçuluk Birliği'nin burada kurulması da çok anlamlı. Yine merkezine dediğim gibi dönüyor. Dünya okçuluğunun merkezi İstanbul'dur, Ok Meydanı'dır. E, bunu bütün dünyaya buradan yeniden e, ilan etmiş oluyoruz.
Sizin de bu gelin...
Dünya Etnospor Birliği olarak iki bin on beş yılından beri devam ediyoruz. E, tabii dünyada geleneksel sporlar içinde geleneksel okçuluğun önemli bir yeri var. Güreşlerin önemli bir yeri var. Atlı sporların önemli yeri var ve farklı ülkelerin, farklı kıtaların farklı sporları var. Şu anda bünyemizde yirmi yedi ülkeden kırk iki federasyon var. Her geçen yıl üye ülke, üye federasyon sayımız da artıyor. Her yıl Dünya Etnospor Forumu'nu yapıyoruz. İstanbul'da Etnospor Kültür Festivali'ni yapıyoruz. Onun dışında iki yılda bir Dünya Göçebe Oyunları yapılıyor. Biz önümüzdeki dönemde dört yılda bir olacak bir etnospor oyunlarını organize ediyoruz. Altyapısını çalışıyoruz. Daha çok kıtanın daha dengeli temsil edildiği geleneksel sporlarıyla bir etkinlik planlaması yapıyoruz. Bütün dünya kült toplumları kendi kültürlerini, kendi kimliklerini yaşatmayı aslında istiyorlar. Genel geçer endüstriyel, ticari, sektörel gelişmeler ne olursa olsun, pazarlama gençleri nasıl yönlendiriyor olursa olsun milletler kendi kimliklerini, kendi kültürlerini yaşatmayı, korumayı istiyorlar ve hak ediyorlar. Biz de Dünya Etnospor Birliği olarak geleneksel sporları ihya hareketinde tam da bunu hedefliyoruz. Dünyanın kültürel zenginliğini korumak, yaşatmak, dünya toplumlarının kendi kimliklerini özgüven içerisinde taşıyabilmelerine olanak sağlamak istiyoruz. Ee, orada da işte bu dört yılda bir yapacağımız etkinliğin startını verdiğimiz zaman ümit ediyoruz iki bin yirmi yedide en erken yapabileceğiz. Ee, yeni bir çığır inşallah açılmış olacak. Ee, onu da ben de heyecanla e, takip ediyorum ve çalışıyorum.
İnşallah. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.